Yapı Kredi ile Geleceği Konuşalım podcast kanalına hoş geldiniz. Yaşamımıza yön veren konuları konuştuğumuz kanalımızda bugün küresel iklim kriziyle karşı karşıya kaldığımız şu günlerde şirketlerde enerji verimliliği üzerine konuşacağız. Ekonomide rekabet koşulları her geçen gün biraz daha zorlaşıyor. Şirketler için sağladıkları mal ve hizmetleri en uygun fiyata üretebilmek oldukça önemli hale geliyor. Bunun da en önemli yöntemlerinden biri maliyetleri kontrol altında tutmak. Enerji fiyatları da şirketleri en çok zorlayan maliyet kalemlerinden. Peki şirketler enerjide en uygun fiyat tarifesini nasıl alabilir? Saatlik olarak enerji maliyetlerini nasıl kontrol edebilirler? Üretken yapay zeka yardımıyla enerji maliyetleri nasıl düşürülebilir? Biz de bugün bütün bu sorularımızı Apollo I O T kurucu ortaklarından Ezgi Eylül Hasvatan Gavas'a soracağız. Ezgi Hanım, yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Apollo I O T platformu, yeni teknoloji şirketleri gerçekten biraz kompleks yapıları ve kompleks iş yapış biçimleri var. Bugün aslında siz çok önemli bir alanda faaliyet gösteriyorsunuz. Ekonomi ve şirketler açısından özellikle KOBİ alanında. Biraz bunun üzerine konuşalım. Apollo I O T platformu enerji yönetiminde özellikle verimlilik konusunda önemli bir işlevi e, görüyor. Önemli bir platform. Burada nasıl bir maliyet avantajı sağlıyorsunuz? Bir de yaptığınız işi kabaca bir tarif edebilirseniz, isterseniz sohbetimize böyle başlayalım.
Tabii. Aslında Apollo I O T enerji izleme konusunda şöyle bir devrim yaratan bir firma. Şimdi normal koşullarda enerji izlemek istediğinizde bir yatırım maliyetine ihtiyaç duyarsınız.
Doğru.
Fakat Apollo Türkiye'nin ilk yatırım maliyetine ihtiyaç duymadan enerjide dijitalleştiren bir platform. Bunu nasıl sağlıyoruz aslında biraz ondan bahsetmiş olayım size. Şimdi Türkiye'de yirmi bir bölge elektrik dağıtım firması var ve bu elektrik dağıtım firmalarının aslında kırk yedi milyon tane sayacı var. Dolayısıyla bu kırk yedi milyon sayaca her ay bir fatura kesilmesi gerekiyor. Belli bir tüketimin üzerinde olan, e, kullanıcılara otomatik sayaç okuma sistemi sayesinde oraya gitmeden anlık olarak fatura kesebildikleri ve, e, enerji izleyebildikleri bir platform sunuyorlar. Biz de bu platformla entegre olan tek platform olduğumuz için hiçbir yatırım ve donanım maliyeti olmadan ilk öncelikle kullanıcılara anında dijitalleşme imkanı sunuyoruz.
Çok önemli. Yani şu anda Türkiye'de sadece siz mi bu sisteme entegresiniz?
Evet, şu an için biz varız.
Peki nasıl bir maliyet avantajı sağlıyorsunuz? Şimdi evet, benim bir KOBİ'm var, sizle çalışıyorum. Sayaçlarımı siz uzaktan okuyorsunuz. Okuyorsunuz ama gene o fatura <laughs> geliyor.
Ne yapıyoruz? <laughs> Aslında şöyle, e, şimdi tabii ki enerji izlemek aslında operasyon dışı tüketimi ve tüketim anormalliklerini engellemenin ilk adımı. Bunu yaptıktan sonra yine de yapılacak çok şey var. Çünkü enerji maliyetlerini nasıl düşürürüz hani biraz konuşmamız lazım.
Evet.
Bu noktada ilk adım hani biraz klişe ama izlemediğiniz şeyi yönetemezsiniz. Dolayısıyla ilk önce elektrik faturalarını doğrulamaktan başlamanız gerekiyor.
Bu neden aslında önemli bir konu? Şimdi bizim portalımızda binlerce fatura içinde maalesef yüzde sekizlik bir hata payına tekabül eden bir yanlış faturalama var. Ve faturayı doğrulamanın ilk adımı da aslında faturayı baştan hesaplayabilmek ve bu da çok meşakkatli bir süreç.
Evet.
Biraz faturanın nasıl hesaplandığından bahsetmiş olayım size. Şimdi bir ay içinde otuz bir gün yirmi dört saatten yedi yüz kırk dört ayrı saat var ve hepimiz aslında enerji borsasında bir oyuncuyuz. Yani her saat arzla talebin kesiştiği noktada fiyatlandırılıyor. Şöyle bir örnek vermiş olalım. Şimdi sanayi tüketimi Türkiye'deki tüketimin yüzde kırk yedisine tekabül ediyor. Dolayısıyla on iki ile bir arası öğle molasına çıktığında sanayi aslında elektrik fiyatları bir anda düşmüş oluyor. Dolayısıyla bizim faturalarımızı hesaplayabilmemiz için her saat maliyetle her saat kendi tüketimimizi çarparak toplam tüketime bölmemiz gerekiyor. Bunu da maalesef hiçbir işletme yapamadığı için oradaki hatalı faturaları maalesef kontrol edemiyor. Ama düşündüğümüzde hani on tane su bile aldığımızda irsaliyeyle faturayı eşliyoruz ama belki binlerce, on binlerce lira faturamız geliyor ve o faturaların doğruluğunu maalesef kontrol etmiyorduk. Apollo yine eş zamanlı elektrik faturası doğrulayabilen tek platform. Bahsettiğimiz gibi ilk önce enerji izliyoruz. Hiçbir yatırım maliyeti olmadan. Çünkü o da çok büyük bir efor aslında KOBİ'ler için, özellikle o maliyetleri yüklenmek istemeyebiliyorlar. Ardından faturaları doğrulamakla başlıyoruz ve sonra da varsa avantajlı tarife seçimi yapmak çok önemli bir nokta. Bu nedir? Aslında burası da çok bilinmeyen bir kısım kalıyor. Biraz gölgede kalan bir kısım. Aslında nasıl telefon paketleri varsa sizin seçtiğiniz, işte konuşma paketiniz, internet paketiniz, size en uygun tarifeler varsa tarife paketleri. Aynı şey elektrik tüketim karakteristiğiniz için de mümkün. Apollo yapay zekayla size en uygun tarife ve terimi sunarak sizin en avantajlı tarifeye geçmenizi sağlıyor. Burada da maalesef şöyle bir istatistiğimiz var. Kullanıcıların yüzde sekseni yanlış tarifede. Bu yüzden yüzde kırklara kadar fazla fatura ödüyor. Apollo'nun aslında enerji maliyetlerinde en önemli gördüğü kısımlardan bir tanesi de bu avantajlı tarife paketlerini önermek ve geçirmek kısmı oluyor.
Ya verdiğiniz oran gerçekten çok yüksek. Yüzde kırk, yüzde sekseni yanlış tarife. Yani zaten şu anda KOBİ'lerin ekonominin durumu belli. Bir kuruşun hesabını yapıyorlar. Ekonomi yavaşlıyor. Yani sizin yaptığınız iş bu anlamda çok daha önemli bir hal alıyor. Özellikle sanayi şirketlerinde. Yani
Şu an biz aslında Apollo'da otuz beş milyon dolarlık bir avantaj sağlamış olduk müşterilerimize toplamda.
toplamda gerçekten önemli.
Evet.
KOBİ'lerimiz bizde şu anda dönüşüm sürecindeler. Onlar da hani büyümek istiyorlar. Bir kısmı da ihracatçı KOBİ'lerimiz özellikle dünyadaki rekabet avantajı artık kuruşun, sentin öneminin olduğu bir dönemde gerçekten bu tip hizmetleri almaları da önemli diye düşünüyorum. Peki bu KOBİ'lerle birebir çalışıyorsunuz siz Türkiye'de. Artık onları biliyorsunuz da.
Tabii.
Enerji verimliliği alanında size göre onların en büyük ihtiyaçları nelerdir? Yani genel bir gözleminiz var mı bu konuda?
Var. Aslında Apollo olarak biz bütün müşteri gruplarıyla çalışıyoruz ve Türkiye'deki en büyük kurumsal firmaları, sektör liderleri neredeyse hepsiyle çalışıyoruz. Ama eş zamanlı KOBİ'lerde de çok ciddi bir portföyümüz var.
Burada KOBİ'lerle çalıştığımızda şunu net bir şekilde gördük. KOBİ'lerin ortalama operasyon dışı tüketimleri yüzde otuz oranlarındaydı. Yani bir şeyler gerçekten açık kalıyor ve buna maalesef müdahale etmiyorlar. Bu noktada onlar için ihtiyaç şeydi aslında, çünkü normalde bir enerji izlemek istediğinizde ciddi bir efor, hani bir analizör, bir modem, bir işçilik, hani, e, ciddi bir maliyet gerektirirken Apollo aslında KOBİ'lere o kısımda çok yardımcı olmuş oldu. Yani hiçbir ücret olmadan beş dakika içinde geçmiş tüm verileriyle direkt portala girmelerini sağladık. Bu noktada onlar da operasyon dışı tüketimlerini doğrulayan ve faturalarda doğru avantajlı tarifeleri seçen, e, müşterilerimiz haline geldi.
Anlıyorum. Biraz da uzun vadede konuşmak istiyorum Ezgi Hanım. Şimdi uzun vadede KOBİ'lerin bu tip I T odaklı verimlilik çözümlerinden sağlayacakları faydaların ne olacağını öngörüyoruz. Aslında şimdi sizin gibi böyle I T odaklı çözüm sunan firmaların KOBİ'lere ve sadece KOBİ'lere değil aslında büyük şirketler de dahil olmak üzere inanılmaz maliyet avantajları sağladıklarını görüyoruz. Uzun vadede ne tip faydalar sağlarlar?
Ya aslında baktığımızda KOBİ'lerde tabii sınırlı bir insan kaynağını konuşuyoruz. Dolayısıyla orada dijitalleşme gerçekten her bir firmadan daha önemli. Çünkü kurumsal firmalarda belki bir enerji yönetim ekibi var. Aslında baktığımızda bu dijitalleşmenin bize kısa zamanda ve uzun vadede çözümlerinde bir operasyon maliyetlerini azaltma kısmı var. Çünkü bir anda aslında içeride olmayan bir yetkinlikte, yapay zekada böyle enerji, dijital enerji danışmanı gibi bir takım arkadaşlarınız oluyor, bir ordunuz oluyor. Bir yandan da tabii ki maliyetleri azaltmak üzerine aslında I T odaklı çözümlerde en önemli konumlar diyebiliriz.
Peki bir de bir alarm falan kuruyorsunuz galiba değil mi? Ben biraz çok kabaca söyledim ama <laughs> yani ge-, gelişmiş ve kişiselleştirilebilen alarmlarınız var.
Doğru. Doğru.
Bu olağan dışı tüketimleri nasıl tespit ediyor? Nasıl bir fayda sağlıyor? Bu, bu sistemi de bir anlatabilir misiniz?
Kişiselleştirilmiş alarmlar şu anlamda önemli. Şimdi biz verileri otomatikman dağıtım şirketinden aldığımız için geçmişe dönük tüm tüketim datalarını da alabiliyoruz. Dolayısıyla bizim yapay zeka algoritmamız siz portala girer girmez bir baz yük çalışması yapıyor. Yani geçmişe tüketimleri aldığımız için örnek veriyorum, siz akşam kendi restoranınız olduğunu düşünelim. Saat onda kapanmasını bekliyoruz ve saat onda bir anda bir tüketim var. Bunu geçmiş zamanlara bakarak baz yükün üstünde kaldığı için otomatik alarm vererek açık kalan cihazları hiçbir yatırım maliyeti olmadan aslında tespit etmenize olanak sağlamış oluyor.
Hmm. Abi çok güzelmiş. Yani anomaliyi tespit ediyorsunuz. Hani bizim bu telefon paketlerimizde olduğu gibi geçmişe bakıp ne kadar konuşuyoruz ona göre bize bir paket tespit ediyor gibi size de aslında onun üzerinde aslında aynı mantık ama tabii çok ciddi bir teknoloji yatırımı var arkasında.
Doğru. Doğru.
Bu süreçte sizin kullanan ya da kullanmayan KOBİ'lere özellikle enerji verimliliği konusunda ne tip tavsiyeler vermek istersiniz? Çünkü sizde de ciddi bir know-how birikmiştir. Yani bu sektörleri biliyorsunuz ve onları verimliliği arttırması konusunda neler söylemek istersiniz?
Ee, bir kere enerji verimliliği için ilk adım izlemek. O yüzden dijitalleşmek gerçekten büyük önem taşıyor. Bahsettiğimiz gibi fatura doğrulama, avantaj tarifi, bunları gerçekten anlık olarak takip etmeleri gerekiyor. Bunun yanı sıra bir de regülatif cezalarımız var.
Hı.
Kompansasyon cezası adı verdiğimiz bir reaktif bedelimiz var.
Çoğu kullanıcı bunun bir ceza olduğunu ve anormal bir fatura kalemi olduğunu farkında değil maalesef. O yüzden ilk adım faturalarına bir bakıp bir reaktif bedel gördüklerinde bunun için aksiyon almaları onlar için önemli bir mesele olur. Ve son olarak da enerjiyi bahsettiğim gibi uygun fiyatlı saatlere kaydırma konusunda bir efor harcamalarını, e, öneririm. Size şöyle bir örnek vereyim. yirmi altı Şubat'ta sabah dokuzda akşam beş arası Türkiye'de elektrik ücretsizdi. Ve bunu maalesef, e, Apollo kullanıcıları dışında bilen çok az bir kullanıcı grubu vardı. Bizim müşterilerimiz ne yaptı? İşte sanayi müşterilerimiz full yükte bütün üretimlerini kaydırdılar. Örnek veriyorum, soğuk hava depoları şoklamalarını o saatlere göre uyarladılar. Oteller, hastaneler, çamaşırhane ütüleri yoğun yük çeker. Onları o taraflara kaydırmaya çalıştılar. Dolayısıyla benim KOBİ'lere tavsiyem o anlamda dört maddeyi hani uygulayabiliyor olmaları olurdu.
yirmi altı Şubat'ta bedava mıydı elektrik?
<laughs> Evet, öyleydi.
Nasıl oldu?
Yani bir arz talebin, e, kesişmesinden kaynaklı bir fiyatlama vardı. Aslında güzel haber, her gün saat ikide yarının kesinleşen fiyatını herkes ulaşabiliyor E P H'ın şeffaflık sitesinden.
Hı hı.
Fakat tabii bir gün öncesinden operasyonu kaydırmak çok zor. Dolayısıyla bizim Apollo'nun yapay zekası sayesinde on beş günlük saatlik tahmin vererek, önceden de operasyonlarını kaydırarak yüzde ona yakın hani tüketimi azaltmasa dahi sadece operasyonu doğru saatlere kaydırarak optimize etmelerine yardımcı oluyoruz firmaların.
Vallahi çok güzelmiş. Bireyler için yapmıyor musunuz bunu diye bir soruyu sorayım ben size daha önceden.
<laughs>
Yani hane halkına yönelik, gerçi o maliyeti kaldıramaz hane halkı ama herhalde ileride <laughs> çok iyiymiş gerçekten.
Yiğit Bey, sanırım siz istiyorsunuz. <laughs> Evinizdeyiz. <laughs>
Ee, ama hane halkının da ihtiyacı var. Sonuçta biliyorsunuz en son zam hane halkının elektrik tüketimine geldi.
Doğru.
Henüz sanayiye en son zam gelmedi. Biraz orada şey var.
Doğru.
Ama bir gün herhalde birileri bunu hane halkı için de uygulamaya çalışacaktır diye düşünüyorum böyle giderse elektrik fiyatları.
Doğru. Orada şöyle bir sınırımız var. O S O S dediğimiz kapsam limiti geçtiğimiz yıl, e, otuz bin kilowatt saat yıllık gibiydi. Yani aslına baktığınızda ayda yirmi bin T L, otuz bin T L fatura ödeyen tüketiciler için mümkündü.
Hmm.
Fakat bu sınır Ocak itibariyle ayda iki üç bin T L ödeyen faturalara kadar inmiş durumda. Yani belli bir zamanda artık dijitalleşmede evlerimizde dahi anlık izlemeler ücretsiz bir şekilde yapabileceğimiz aslında sinyalleri verildi şimdiden.
Ya bu enflasyonla iki üç bin ne zaten biz bir yıl içinde geliriz ortalama. <laughs>
<laughs> Doğru söylüyorsunuz. <laughs>
Şimdi Yapı Kredi Bankası ile çok ciddi bir e, işbirliğiniz var. Bunun kapsamını merak ediyorum. Neler yapıyorsunuz? Banka şubeleri, A T M'ler de kullanılıyor bildiğim kadarıyla. Banka bunu kullanıyor. İşbirliği kapsamınızı merak ediyorum. Nedir?
Şimdi tabii bugün bu zamana kadar KOBİ'leri konuşmuş olduk. Biraz ben aslında kurumsal firmalarda çözümlerimizden bahsetmiş olayım. E, Yapı Kredi aslında bu ölçekte Türkiye'de zaten ilk olan, belki dünyada da ilklerden biri olan bir banka haline geldi. Sebebi şu, aslında biz Apollo olarak şunu söylüyoruz. Şimdi bizim bir enerji tüketimimiz var, bir maliyet azaltmaya çalışıyoruz. Bir de bunların bir çevresel etkileri var. Eğer siz bütünsel bir yaklaşımla bunu ele alamazsanız sürdürülebilirlik projeleri maalesef başarısız oluyor.
Biz bu durumda üç ana yaklaşımda da Yapı Kredi'nin tüm banka ve şubelerinde bu çözümleri sunabildik. İlk aslında en güzel kısmı binlerce şube ve A T M'nin aslında hiçbir yatırım maliyeti olmadan normalde üç beş yıl içinde sürecek bir yatırımı konuşurken beş dakika içinde bütün şubelerde anında enerjide dijitalleşme sağlamamız ve belki bir modem analizör dediğimiz milyonlarca dolarlık bir yatırımdan aslında kaçınmamızı sağlayan bir proje oldu Apollo başlangıcı. Bununla beraber eş zamanlı bütün A T M'lerde ve şubelerde bütün karbon salınımımızı anlık olarak takip ediyoruz. Hem, e, enerji tüketimlerimizi hem doğalgaz, elektrik, diğer enerji kaynaklarının tüketimini anlık olarak takip eden, hem maliyetlerde en avantajlı duruma çıktığımız, bahsettiğimiz üzere fatura kontrolleri, avantaj tarifeleri konuştuğumuz, hem enerji verimliliğinde üst seviyeye çıktığımız, benchmarklar yaptığımız, şubeler arasında daha verimlilikte gidecek ne kadar yolu analiz ettiğimiz ve eş zamanda karbon salımımızı azalttığımız harika bir projeye imza atmış olduk. Umarım firmalar da bu şekilde öncü projelerde hani yer alır.
Yani bu çok önemli bir şey. Yer alması da gerekiyor. Yani hem karbon salınımı işin sürdürülebilirlik boyutu da var tabii ki. Hem maliyet hem özellikle biraz önce söylediğim gibi ekonominin şu anki durumunda şirketlerin her türlü maliyet avantajına ihtiyacı var. Artı sürdürülebilirlik perspektifiyle de uzun vadede dünyamız için böyle bir şeye ihtiyaç var.
Evet.
Ezgi Hanım, gerçekten çok teşekkür ederim. Çok faydalı bir sohbet oldu. Benim için de çok bilgilendirici oldu. Böyle bir I T çözümüyle, böylesi bir enerji verimliliği konusunda yaptığınız çalışmalar için size ben teşekkür ederim öncelikli olarak sağladığınız fayda için ve yayınımıza katıldığınız için.